Nereye gidiyoruz? He?
Yürüyüşe.
Bana bakar mısın?
Yürüyüşe.
Yürüyüşe mi? Hava da sıcakmış şansımıza.
Evet ama oradan.
Masal, memnun musun? Yerinden memnun musun? Tamam, rahat mısın? Oh, vallahi keyif sende. Kumsal bizi bekle. Ablan koşa koşa gitti bıraktı bizi. Kumsal spor yapıyor. <laughs> Kumsal, spor mu yapıyorsun? Biz gidiyoruz. Koş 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 hadi. Yavaş dikkat et.
Ben gidelim, siz arkadaşlar.
Bizi arkada bırakma, bekle bizi. Bak koşa koşa gidiyor ablan Masal. Bekle bekle, koşma. Çok sıcak, koşamayız şimdi. Biraz yürüyelim. Allah'tan şansımıza hava da esiyor biraz. Kumsal, bu dereyi biliyor musun? Burada kurbağalar ötüyordu.
Ne?
Kurbağalar ötüyordu, hatırladın mı?
Evet.
Bir bak bana bakayım. Oo, kombinin çok güzel, harika olmuşsun.
Şekerli çoraplarım var.
<laughs> Elindeki sulukla altındaki çok güzel uyumuş. Aa, çok güzel olmuş.
Tüylü tüylü yumuşacık.
Evet anneciğim. Bak bana bakayım. Of ya, çok güzel bu kız ya. İstersen suluğu alta koyabilirsin.
Anne senin de kombinin çok güzel.
Ay teşekkür ederim. Ben de böyle oldum.
Yok anne ya.
Koyamadın mı?
Yok. Koymayacağım, çok susadım.
Tamam dur da iç hadi, bekleyelim seni. Otur istersen. Kumsal yoruldu. Suyunu iç, enerjini topla. Hadi bakalım yürüyeceğiz Kumsal. Pes etmek yok. Sağlığımız için. Çok mu sıcak? Suyun da mı sıcak?
Hayır.
<laughs> Hadi koy alta.
Daha doğrusu soğuk normal. Daha doğrusu soğuk olmadığı için, normal su olduğu için bir sıcak gibi.
Ay arabalar geçiyor. Anlaşılmadı ne dediğin.
Suyun da normal olduğu için soğuk ya da sıcak değil. Sadece normal. Soğuk gibi.
Anladım anneciğim. Ne oldu? Sen ne istiyorsun? Vallahi senin keyfin çok iyi Masal. Oturuyorsun. Bak biz yürüyoruz ablayla. Nasıl yürüyoruz? Hızlı hızlı.
Şu an rüzgarları böyle.
Kumsal. Aa, uçacağız şimdi. Bu ne rüzgar? Kumsal saçların ortadan ikiye ayrıldı.
Anne.
<laughs> Evet.
Gerçekten mi? Şimdi
Önüne geliyor şimdi.
anne şuna bak.
Geri geri yürü.
Geri geri yürü. Arkanı dön, geri yürü. Kızım bu tarafa doğru. Geri doğru, geri. Evet.
Haydi dansa, kaldır beni dansa.
<laughs> Evet kızlar, yolumuz çok uzun. Biraz hızlanalım mı?
Evet.
Oh haydi dansa. <laughs> Kaldır beni dansa. Kumsal koşma, bekle bizi. Yorulursun. Koşarsan daha çabuk yorulursun. Bizi bekle.
Gitti.
Yavaş yavaş yürü. Yolumuz çok uzun. Masal ben yatayım mı oraya? Hadi sen kalk.
Anne arkasına çıkabilir miyim?
Hayır, arkasına çıkma, öyle ağır oluyor, taşıyamıyorum. Böyle düşecek gibi oluyor bebek arabası. Yürü Kumsal, yürü.
Kalbim
Kumsal biz bugün ne alacağız?
Balık.
Evet, balık alacağız. Hangi renk alalım?
Mor ya da pembe alalım ama kaç tane alalım?
Bilmiyorum, şimdilik bir tane alalım. Fanusumuz küçük zaten.
İki tane sığar küçük.
Evet, iki tane küçük sığabilir aslında. Bir bakalım da balık çeşitlerine hem. Neler var neler yok. Japon balığı mı alsak? Melek balığı mı alsak? Çeşit de çok.
Melek balığı nasıldı? Unuttum.
Şimdi biraz hızlıca yürüyelim. Gittiğimizde bakarız, olur mu?
Tamam ama gittiğimizde.
Tamam, hadi bakalım. Biz yürüyoruz. Akvaryumcuya gidelim. Balıklarımızı seçelim. Akvaryumcu Pet Shop'a gidelim. Hadi bakalım. Haydi dansa, haydi dansa, sonra dansa. Bay bay Masal. Bay bay.
Bay bay ya.
Aa, bakın geldik biz. Balık almaya geldik ama burada tavşanlar gördük. Çok tatlı. Kumsal çok tatlı değil mi?
Anne şurada da bir tane var, o da uyuyor.
Evet, evet. Tavşan bak altta da var.
Anne ben bunları çok sevdim. Evimize bir tane alalım.
Ay çok tatlı.
Sonra babamla geldiğimizde alalım. Bahçemize koyarız.
Bilmiyorum, söz vermiyorum. Bakarız bakalım.
Anne bunlar çok tatlı.
Evet. Masal gördün mü? Evet, tavşan tavşan. Miyav değil. Gördün mü? Tavşanı gördün mü? Aa, balık almaya geldik. Kumsal vurma öyle.
Ay şuna bak anne, beyazına bak.
Çok tatlı ya. Bunlar nasıl değişik.
Ne istiyorsun Masal? Balık mı istiyorsun? Alalım mı balık sana? Hadi alalım balıkları. Kumsal, balığını aldı, mutlu musun?
Efendim. Evet. Beyaz.
Nerede balık?
Şunun altında beyaz var, bir de turuncu. Üstü de turuncu.
Evet, çok güzel. Bunu büyütelim, kocaman yapalım, tamam mı?
Tamam.
Sonra videosunu da çekeriz.
Evet.
Hadi bakalım o zaman gidelim.